Değerli basın mensupları, iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılının sonunda eğitimde yaşanan sorunlar bizzat bakanlık tarafından çözümsüzlüğe götürülmekte, hatta yapılan yasal düzenlemelerle bizzat dayatılmaktadır. Siyasi iktidar uzun süredir kendi siyasal ve ideolojik hedefleri doğrultusunda adımlar atmakta, çeşitli vakıf ve derneklerle işbirliği halinde hayata geçirilen dini eğitim merkezli uygulamalar öğrencileri, eğitim emekçilerini ve velileri doğrudan etkilemektedir. Bakanlık son müfredatla eğitim sistemini dini kural ile referanslara göre biçimlendirerek laik, bilimsel eğitim anlayışına ve pedagoji bilimine aykırı bir içerik hazırlayarak uygulamaya başlamıştır.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Doğrudan laik eğitimi ve laik yaşam tarzını hedef alan ÇEDES uygulamaları iktidarın siyasal ideolojisinin aracı olarak çocuklarımızı kuşatmış durumdadır. ÇEDES projesi hem laikliğe hem de laik eğitim anlayışına temelden aykırılıklar içeren bir düzenlemedir. İlimizde zaman zaman da şahit olduğumuz bu uygulamalara son olarak Altınordu İlkokulu'nda ve Perşembe Kırlı İlkokulu'nda şahit olduk. Altınordu İlkokulu TÜGVA tarafından kuşatılırken Perşembe Kırlı İlkokulu'nda interaktif sınıf açılışlarının yapıldığı etkinliklerde bir sınıfın mescit haline getirilmesi, dokuz on yaşındaki çocuklara başörtüsü ve takke takılarak önlerine rahle ve Kur'an konulması ve tüm bunların tüm protokol önünde yaşanması oldukça düşündürücüdür.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Türkiye'de yıllardır bizzat iktidar eliyle hayata geçirilen ve birbirinden ayrı olması gereken eğitim alanı ile inanç alanlarını birbirine karıştırılmasına yönelik her türlü uygulamadan derhal vazgeçilmelidir. Çocuklarımızın dini içerikli faaliyetlerin değil, okullarımız dini ve dini içerikli faaliyetlerin değil, laik ve bilimsel eğitimlerin mekanlarıdır. Bu konuda eğitim emekçileri başta olmak üzere öğrencilerimizi, velilerimizi ve demokratik kamuoyunu birlikte tavır almaya ve ortak mücadeleye davet ediyoruz. Ordu Demokrasi Platformu.
Gelecek için bilimsel eğitim. Gelecek için bilimsel eğitim. Gelecek için bilimsel eğitim. Tarikat, cemaat, müfredat hepsini çöpe at. Tarikat, cemaat, müfredat hepsini çöpe at. Tarikat, cemaat, müfredat hepsini çöpe at. Susma, haykır, karanlığa hayır. Susma, haykır, karanlığa hayır. Susma, haykır, karanlığa hayır.
Hocam merhaba, basın açıklaması yaptınız. Müfredata dair eleştirileriniz nelerdir?
E, müfredata dair eleştirilerimiz biraz önce de basın açıklamasında belirttiğimiz gibi e, bakanlığın son hazırladığı müfredatta e, tamamen laik e, eğitimden, laik bilimsel ve demokratik eğitimden e, uzaklaştığını zaten görüyoruz. Bir kere en başta e, müfredat hazırlanırken eğitim emekçilerinin, yani eğitimin paydaşlarının, öğrencilerin, e, öğretmenlerin, velilerin, sendikaların, eğitim uzmanlarının e, ciddi bir şekilde düşüncesinin, bu konudaki görüşlerin alınmaması zaten büyük bir eksi. Bu konuda e, tamamen siyasi iktidarın kendi ideolojisine, siyasal çizgisine uygun e, bir şekilde hazırlanan bir müfredatla karşı karşıyayız. Şimdi okullarda öğretmenler tabii harıl harıl görüş değerlendirme raporu yazıyorlar. Yani uygulanmaya başlanan bir müfredatla ilgili şimdi öğretmenlerden e, değerlendirme istiyorlar. Tabii bu biraz artık e, gereksiz, biraz da değil oldukça gereksiz. Şu an öğretmenleri boşa uğraştıran, e, burada da bir e, zaten E, ciddi görüş ayrılıkları var ama e, eğitim emekçileri kendi görüşlerine göre bu formları hazırlıyorlar. İşte sisteme girilirken okul idareleriyle karşı karşıya kalıyorlar. Böyle münferit olaylar da oluyor. Öyle de olsa böyle de olsa bu geç kalınmış bir e, uygulama. Yani hazırlandı, uygulamaya koyuldu. Şimdi neyin değerlendirmesi?
Bu müfredatın amacının ne olduğunu düşünüyorsunuz hocam?
Ee, çok açık belli zaten, biliyorsunuz eğitim sistemi e, her dönemde e, egemenlerin, siyasal güçlerin e, aracıdır, araçsalıdır. Yani e, her dönem olduğu gibi bu dönemde de şimdi mevcut iktidar, siyasal yapı kendi siyasi ideolojisini e, e, oturtmak için ya da işte kendi siyasi ideolojisini devam ettirmek için e, yetiştireceği bireyler, e, bunun için hazırlanmış bir müfredat. Ha, sadece dini eğitim üzerinden vurgu yapmak da yanlış. Oldukça piyasacı, e, dinselleştiren bir eğitim, yani dinselleştirilen bir eğitim. Zaten bunun için biliyorsunuz e, bir ÇEDES uygulaması da var. Değişik farklı vakıf ve derneklerle, ki bunların tamamı dini vakıf ve dernekler. Bunlarla yapılan protokollerle de okullarımız e, artık eğitimin değil de Diyanet'in e, uygulama alanı haline gelmiş durumda. Çok da e, olumsuz örnekler görüyoruz Türkiye çapında. İşte küçücük çocuklara mezarlık temizletilmesi, sınıflara işte tabutlar koyulması, e, sabır e, değeri üzerinden sabır etmeyi, sabretmeyi öğretmek, işte e, ölmüş birine nasıl ağlanır, böyle çok bilim dışı, orta çağı bile e, geride bırakacak kadar e, üzücü uygulamalar bunlar. Yani çocukların e, ne pedagojiye uygun, ne içinde yaşadığımız sürece uygun, bilimsel ve pedagojiye aykırı bir uygulama. Şimdi kim ister? Yani velilerimiz de bunun çok farkında değil diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir veli küçücük çocuklar, özellikle ana sınıfı, ilkokul bir, iki, üç, ki hiçbir veli çocuğunun sabah e, sabahın dördünde beşinde mezarlığa götürülüp orada mezarlık temizletilmesini istemez. Hiçbir veli çocuğu için istemez. Ama e, hani çoğunun bu uygulamalardan da e, haberdar olmadığını düşünüyoruz. Yani zaman zaman bunu e, duyurmaya çalışıyoruz. Özellikle bugünkü açıklamamız tüm e, kamuoyuna yönelik, yani velileri bu konuda bilgilendirmeye yönelik. Ve en son e, Kırlı İlkokulu'nda Perşembe'de gördüğümüz bir şey. Veliler aradı bizi. Yani orada e, interaktif uygulama, yani bilgisayar sınıfı var, işte farklı sınıflar var. Güzel, interaktif sınıflar açılıyor. Bütün protokol de orada.
E, çok güzel. Okulun sayfasına baktık. E, velinin bize bahsettiği uygulama yok. Görüntü yok ama çekilmiş bir fotoğraf var. Bizzat görenler var. E, dokuz on yaşındaki çocuklar başörtüsü takılmış, takke takılmış, işte e, rahle üzerinde Kur'an, o bir saatte protokolü beklemişler sınıfa gelmesi için. Yani orası devletin resmi okulu. Bu devlet laik bir devletse, laik demokratik bir devletse e, burada bu tip manzaraların olmaması lazım. Yani e, orada inanç değil, orada bilimsel eğitim veriliyor. Şimdi yan tarafta interaktif sınıf, burada e, böyle bir manzara. Hani eski medrese sistemini aratıyor. Yani medreselerde din ağırlıklı ders, hemen yanında da bir iki tane matematiksel, sayısal dersler olurmuş. Sanki öyle bir manzara var. Ya bu kabul edilemez bir şey. Bunu ne öğretmen olarak kabul etmek mümkün, ne veli olarak kabul etmek mümkün. Yani çocuklarımızı e, böyle karanlığa sürükleyecek bir e, duruma kimsenin izin vermemesi lazım. Yani burada herkes sorumlu. Yani bu işe imza atanlarla birlikte buna ses çıkarmayanlar da sorumlu. Yani gazetecisi de sorumlu, öğretmeni de, velisi de, sokaktaki herkes sorumlu bundan.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ordu yeniden triatlon yarışlarına ev sahipliği yapıyor. Yüzme, bisiklet turu ve koşudan oluşan Ordu Triatlon'unda yüzlerce sporcu Ordu'da buluşuyor. Sen de bu heyecana ortak olmaya hazır mısın? Altınordu Tayfun Gürsoy Parkı'nda başlayacak olan Ordu Triatlon'una sen de davetlisin. Bekliyoruz.